Makinalar her alanda hayatımızı kolaylaştıran insan uzantılarıdır. Makina Fakültesinde bu makinalara hayat verecek projeler geliştirerek geleceğe yön veren öğrenciler yetişir. İstanbul Teknik Üniversitesi Makina Fakültesi bünyesinde iki bölüm bulunmaktadır. Bunlar makine mühendisliği ve imalat mühendisliğidir. Bir makine mühendisi soyut düşünür ve bu düşüncelerle geliştirdiği fikirlerin tasarımını hem günümüz hem de geleceğin teknolojisine entegre edip geniş ufuklara yelken açar. Mekanik problemlere analitik çözümler üretir. İmalat mühendisi ise uygulamaya konulmuş ya da konulacak bu soyut düşüncelere daha iyi tasarım, imalat ve montaj yöntemleri geliştirerek ürün ortaya çıkana kadar tüm evrelerde görev alır. En hızlı, en kaliteli ve en düşük maliyetle somut hale getirir. Öğrencilerimiz Makina Fakültesinden otomotiv, uçak, beyaz eşya, elektronik malzeme ve demir çelik gibi makine imalatı yapan birçok sektörde çalışma imkanına sahip olarak mezun olurlar. Makinalar dört tarafımızda. Hayal gücünün sınırlarını zorlayan, bu hayal gücünü yaşamın her alanında insanlığa sunmaya hazır ve kalbi makinalarla atan tüm mühendis adaylarını İTÜ Makina Fakültesine bekliyoruz.